Büyükşehir Belediyesi olarak tarımın her alanında destekler vermekteyiz. Hayvancılık alanından bitkisel üretime kadar. Özellikle katma değeri yüksek ürünlerle alakalı bölgemizde bir sıkıntı yaşanmakta. Antep fıstığı alanlarımız yaklaşık 6000 dekarı bulmasına rağmen üretimde 150 ton gibi bir düşük verimle karşı karşıyayız. Biz de bu verimi daha çok arttırmak, birim alanda daha çok ürün elde etmek ve kaliteli ürün elde etmek adına bu tip toplantıları bütün ilçelerimizde yapmaktayız. Bugün de burada Antep fıstığı ile alakalı Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Gaziantep Antep Fıstığı Araştırma Enstitüsü'nden gelen konu uzmanlarımızla beraber bugün burada üreticilerimizi bitki besleme, budama, ilaçlama, tozlaşma ile alakalı bilgilendirme çalışması yapacağız. Antep fıstığı yetişen mahallelerimizin muhtarları burada, üreticiler burada. Antep fıstığı hakkında uzman arkadaşlarımız burada. Gerek konu anlatımı gerekse soru cevap şekliyle beraber üreticilerimizi burada daha bir bilinçli üretim yapmaları konusunda bilgilendirme çalışmasını bitireceğiz.
Buraya şu an Mersin Mut ilçesindeyiz. Buraya Büyükşehir Belediyesi'nin, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin talebi doğrultusunda Antep fıstığı yetiştiriciliği, hastalık, zararlılar konusunda eğitim vermek amacıyla enstitüdeki arkadaşlarımla birlikte geldik. Burada Antep fıstığına gönül vermiş, Antep fıstığı yetiştiriciliği yapmak isteyen çiftçilerimize, üreticilerimize destek olmak amacıyla geldik. Mut bölgesinde Antep fıstığı yetiştirilir mi diye birçok yerden soruları gelmişti. Ama öncelikle şunu belirteyim ki küresel ısınmadan dolayı Antep fıstığı yetiştiriciliğinin biz güneyden kuzeye doğru kayacağını ileriki yıllarda düşünmekteyiz. Ki Mut bölgesinde de doğada var olan Antep fıstığı kaynakları bulunmakta. Yetiştiriciliğin yapıldığında yer yer biliyoruz. Ondan dolayı buralarda da ileriki yıllarda, hani bundan 30-40 yıl sonra neden yetiştiricilik yapılmasın, neden Antep fıstığı yetiştirmesin diyerek yola çıktık. Bakanlığın da bize vermiş olduğu yetkiye dayanarak Antep fıstığının Türkiye'de yetiştiği tüm iller bizim sorumluluk alanımızda. Bu nedenle bizi davet ettiler ve davete icabet ederek buraya geldik. Ki Antep fıstığı üretiminde dünyada biz 3. büyük ülke, yer yer değişmekle birlikte 3. büyük ülke olarak bulunmaktayız. Bizim için çok önemli bir ürün.
Antep fıstıkçılığı da uzun zamandır kırsal alan dediğimiz sulama imkanı dar olan bölgelerde büyük çapta yetiştiriyor. Bu karşılığını da üretici görmeye başladı. Belirli köylerimizin en büyük ekonomik girdisini Antep fıstığı oluşturuyor. Bunlar Alanları geniş, tarım alanı geniş ama sulama şansı yok. Antep fıstıkçılığı bu konuda en ideal ürün. Ayrıca bizim sürekli iklimsel avantajımız var. Sürekli kuru hava olması, rüzgar kuzeyden alması Antep fıstığının daha kaliteli olması için ciddi bir imkan.
Son 15 gündür sınırlarımızda yaşanan bir savaş, üretmenin ne kadar önemli olduğunu, insanların gıdaya ulaşımının ne kadar önemli olduğunu, üretimi güçlü ülkelerin dünyada ne kadar söz sahibi olduğunu bir kere daha gözler önüne serdi. Tabii sadece üretmek de yetmiyor, kaliteli üretmek gerekiyor ve bunu pazarlayacağınız bir coğrafya olması gerekiyor. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tarımın her alanında, hayvancılık tarımından bitkisel üretime kadar üreticilerimizin, özellikle kırsalda yaşayan köylülerimizin, çiftçilerimizin üretmelerini devam etmeleri için elimizden gelen tüm desteği vermekteyiz. Özellikle kırsal alanlarda sulama suyu boruları yardımlarından katma değeri yüksek ürünler olan fide fidan desteklemelerine, yine katma değeri yüksek ürünlerin daha fazla katma değer sağlanması açısından alet ekipman yardımlarına birçok destekler vermekteyiz.
Türkiye'de Antep fıstığının genel yetiştiricilik durumuna baktığımızda üretim olarak ağırlıklı olarak Güneydoğu Anadolu bölgesi %90'dan fazlası bu bölgeden sağlanmakta. Ama yansıda da gördüğünüz gibi Mersin şimdilik yani 1759 ton ile sıralamaya artık girdi ilk 10 içerisinde. Ağırlık olarak ama Gaziantep ve Şanlıurfa. Yine harita üzerinde baktığımızda da gördüğünüz üzere Mersin bölgesi Antep fıstığının yetiştiriciliğinin arttığı bölgelerin içerisinde. Yani en yoğun yetiştiricilik sarı renkli olan Şanlıurfa ve Gaziantep bölgesi, daha sonra Kilis, ondan sonra mavi renkli olan bölgeler daha ağırlıklı olarak yetiştiriciliğin yapıldığı yerler.
Biz Antep fıstığı yetiştiriciliğinin güneyden kuzeye doğru kayacağını tahmin etmekteyiz. Ondan dolayı da hem çalışma alanlarımız genişleyecek ve dünyada 3. büyük ülkeyiz üreticilik bakımından. Bu denli önemli bir ürünün de ülkemizde kaybolup gitmemesi gerekiyor. Bölgemizde veya bizim Antep fıstığının yoğun olarak yetiştiği yerlerde Antep fıstığı anaçlarını genelde tohumdan üretiyoruz. Tohum, Antep fıstığı zorunlu dış döllenen, hani yabani tozlanma olduğundan dolayı genetik olarak meyvesini tohum olarak kullandığımız zaman bir açılım gösteriyor. İstediğimiz kalitede anaç elde edemiyoruz bu genetik değişkenlikten dolayı ve ülkede birçok farklı pistasya türü Antep fıstığının hani yediği meyvesini yediğimiz kültür fıstığından tutun da menengiçli, buttumlu veya sizin bölgede olan buralarda Atlantik sakızı, mutika gibi Onların tohumları artı melezlemeler yapılarak elde edilmiş birçok anaç var. Önemli olan uygun olan anacın ve çeşidin bölgede kullanılması. Bu da ortalama 8 gün çiçekleniyor fakat çok geç çiçekleniyor.
Sakızı, mutika, bunların erkekleri bizim fıstıkların tamamını tozlayabilir. Burada gördüğümüz gibi bu küçük olan ağaç dişi ağaç, büyük olan erkek ağaç. Erkek ağaçlar Antep fıstıklarında genel itibariyle daha büyük taç yapısına sahip oluyor. Dişi ağaçta çiçeklenme yeni başlıyor gördüğümüz gibi. Erkek ağaçta da erkek çiçekler yeni yeni patlamaya başlamış. İstediğimiz budur, yani aynı anda çiçeklenmeye başlaması.